Milletvekili seçimlerine sayılı günler kaldı. Şanlıurfalı vatandaşlara nasıl bir vekil istersiniz diye sorduk. Gelin hep birlikte cevaplarını alalım.
Erdoğan olmasa biz daima eskiden adalettik, şimdi de Erdoğancıyık. Erdoğan elimize gelse biz gittik.
Şimdiki milletvekillerinden memnun musunuz?
Milletvekili Erdoğan'ınki de biz memnunuz milletvekillerinden.
Şimdiki vekiller aday olsa oyunuzu kime verirsiniz? Ya oy verir misiniz?
Biz şeye veririz, gene Erdoğan milletvekillerine veririz.
Milletvekili seçimlerine sayılı günler kaldı. Şanlıurfa'da nasıl milletvekili istiyorsunuz?
Vallahi bizim Erdoğan hangisini şey etsek biz ona veririz.
Peki şimdiki
Seydi Eyüboğlu'ya veririz. Seydi Eyüboğlu var ya, o da zaten girecek. Ama biz eskide de ona verirdik. Ama şimdi gene olsa biz gene Seydi Eyüboğlu'ya vereceğiz. Biz ondan gene raylarımız gene onların.
Peki yeni seçilecek milletvekillerinden talepleriniz nelerdir? Ne istersiniz onlardan?
Ya vallahi Urfa'ya baksınlar. Talebimiz nedir? Başka ne olacak? Ya mesela iyi oldu mu, bize baktı mı tamam. Ya Kılıçdaroğlu Ferhat'ı şey değil. Değil ben her şeyi size şey edeceğim. Ceyranın bedava. Ceyranı kim gelse bedava olmaz. Ölmeye kadar bu ceyran parasını vereceğim. De ya ben size bedava ceyranı kullanacaksınız. Hani bedava yok bir şey.
Ama ki mesela bugün bu dönemde Kasım Gülpınar gibi bir adamın aday gösterilmemesi AKP açısından çok kitlesel bir oy kaybı diye düşünüyorum. Çünkü Kasım Gülpınar bu şehrin, Siverek'in, merkezin sembolü. Bir kitlesi var. Aynı zamanda Kasım Bey çok mütevazi, çok kibar. Ben hiçbir zaman meclis konuşmalarında, kişisel konuşmalarında herhangi bir kişiyi hakaret, şahsi hakaret falan gibi duyum veya konuşmalarında herhangi bir şey fark etmedim. Şimdi öncelikle bu çok önemli. Şimdi önemli olan gelecek vekilin, aday gösterilen vekilin, meclise giden vekilin her anlamda şehrine, vatanına, milletine sadık, bağlı olacağını düşündüğümüz bir vekil istiyoruz.
Hiç de memnun değiliz. Yüzlerini gördüğümüz yok bir kere. Nasıl memnun olacağız? Evet. Tabii ki aktif bir vekil, liyakatli bir vekil olmasını isterim. Yani şu an maşallah yüzlerce, binlerce hatta diyebilirim. Herkes aday olmuş. Ama ismini çoğunu yazan, bilen yok yani.
Hiçbirinden memnun değilim. Çünkü nedeni de hiçbir Urfa'nın hakkını savunmuyor. Hiçbiri de yani Urfa'ya hiçbir faydası yoktur. Yok. Yok. Yeni yüzlere ihtiyacı var Urfa'nın. Urfa'nın dürüst ve yeni yüzlere ihtiyacı var.
Komünist. Komünist bir milletvekili isterim. Yani milleti dinle, siyasetle kandırmayan dürüst bir milletvekili isterim.
Niye inkar ediyorsun?
Aziz Aydınlık bak onu unuttum. O doğrudur.
Ha, o her günde konuşuyor, her günde sahada adam.
Ha bir de Seydi Eyüboğlu bir gün konuşmuş. Taleplerimiz dürüst olsunlar. Urfa'ya sorunlarını dile getirsinler. İşsizlik, gençlerin evlenememe sorunu. Budur markete gidiyoruz. En aşağı 500 lira, 1000 liradan aşağı çıkamıyoruz yani. Ya pahalılık. Bunları dile getirsinler yani. Halkın sorunlarını dile getirsinler. Bizim istediğimiz budur yani. Yeni yeni projeler, gerçekten Urfa için iş imkanları. Gerçekten de Urfa işsizlikten kan alıyor. Eğitimsizlik.